Evet, herkese merhaba. Bugün karanfil bezeli elma yapacağım. Bunun için yanımda iki tane elma getirdim. Bir miktar da karanfilim var. Karanfil bezeli elmadan yaklaşık bir hafta kadar önce haberdar oldum. Saadet Özen'in Twitter hesabında görmüştüm. Dikkatimi çekti ve araştırdım. Kürt kültüründe önemli bir yere sahipmiş ve İranlı sanatçı Seywan Saedian bunun yaygınlaştırılmasına ve tanıtımına çalışıyormuş. Esasen elmaların üzerine karanfil dizilmekle oluşan bir şey. Çok güzel koktuğu ve uzun süre dayandığı söyleniyor. Ortalama büyüklükteki bir elmayı bezemenin de yaklaşık üç saat civarında sürdüğü yaptığım araştırmalar sonucunda elde ettiğim bilgiler arasında. Elmalarım çok büyük değil, yeterli miktarda karanfilim var. Deneyeceğim ve bu güzel aşkın, barışın sembolü olan şeyi ben de yaşatıp tanıtmaya çalışacağım. Şimdi başlıyorum. Şuradan başlıyorum. İzlediğim videolarda hep öyle başlamışlar. Ben topsuzları tercih edeceğim bu arada. Taçlarını kırmamaya çalışıyorum. Ama bir müddet sonra sanırım itmek sıklaştıkça zorlaşacak. Çünkü e, taçlar insanın eline batıyor. Şu tohum olmayanları seçiyorum dediğim gibi. Epey uzun süreceğini düşündüğüm için sadece şu sapın orayı yaptığımda göstermek istiyorum. Tabii bir de karanfillerin hepsi düz değil. Batım yönünü vesaireyi ona göre ayarlamak gerekecek herhalde. Benim gibi karanfil çok sevenlerdenseniz şu an yaparken bile elim harika kokuyor. Suyu da çıkıyor. Nasıl çürümüyor anlamıyorum. Çok değişik geldi bana. Uzun süre dayanıyor olması. Acele mi ediyorum acaba, çok sık yapmıyor muyum diye de korkuyorum bir yandan ama sonuna kadar itiyorum. Şimdi birkaç fotoğraf alıp bezemeye devam edeceğim. Bu tabii saatler süreceği için öyle bir video çekmek niyetinde değilim. Sadece tanıtmak ve nasıl başladığımı göstermek istedim.
Evet, e, şimdi, e, ben elmamı bezedim. E, aşamalarda fotoğraf da aldım. Şöyle size de göstermek istiyorum. Çok sıkı oldu. E, sadece çok sulu bir elmaymış, nemli. Bu haliyle bırakacağım. Yıllarca dayandığı, hatta kadınların eskiden sandıklarında muhafaza ettiği söyleniyor. Ee, çok hoş bir sevgililer günü hediyesi olabilir. Ayrıca biriyle dargınsanız ona da hediye edebileceğiniz, e, çok hoş, harika kokulu, e, bir hediye. Ayrıca kültürü yaşatmak adına bence çok önemli. Ben yeni öğrendim, e, ve ilk defa denedim. E, çok fazla toplu karanfil varmış benim paketlerimde. Tırnağım biraz açıldı ve canım yanıyor. Bastırırken insanın, e, eli hafif ağrıyor. O yüzden, m, boş bir zamanınızda terapi gibi yapmanızı öneririm. Benim zaman zaman misafirlerim ve görüşmelerim oldu. Ara vererek yaptım. Ona rağmen üç saat yirmi dakika civarında çok büyük olmayan bu, ıı, elmayı bezeme işlemimi bitirdim. Taç yapraklarını çok kırmamaya çalıştım. Ee, bence deneyin, mutlu olacaksınız ve kokuyu gördükten sonra, e, gerçekten bunu devam etmek, bunu yapmak isteyeceksiniz.